Sandıklı'nın her sokağında, her köşesinde otantik bir şeyle karşılaşmak mı?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şoray Bey hoş geldiniz. Sizi televizyondan tanıyoruz.
Hoş bulduk. Zaten başka bir yerden tanımanız e, enteresan olurdu.
Ee, Sandıklı'da bir biri çıkacaksa e, kanallarda, televizyonlarda o da benim.
Evet.
Çünkü ben bestekarım.
Özür dilerim. E, siz diyorsunuz ki Sandıklı'da televizyona çıkacak biri varsa o kişi ancak ve ancak benim dediniz.
Evet, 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 evet,
Size şöyle bir bakıyorum Menderes Bey. Sakın yanlış anlamayın. Gördüğüm kadarıyla ortada bir Brad Pitt, efendime söyleyeyim bir Kenan İmirzalıoğlu, efendicazıma söyleyeyim bir Kadir İnanır, bir Cüneyt Arkın durumu yok.
evet.
Şimdi dış görünüşten başladık. Onun ötesinde ses tonunuza bakıyorum. Çok affedersiniz bir İbrahim Tatlıses, bir Tarkan, bir Mustafa Sandal vaziyeti de yok beyefendi.
Şimdi
Yani sakın yanlış anlamayın. Sizi de asla kırmak istemem. Neden televizyona çıkacak biri varsa Sandıklı'da o sizsiniz? Nedir efendim meziyetiniz?
çünkü ben bestekar ve söz yazarıyım. Aynı zamanda evet, bestekar ve söz yazarıyım.
Bestekarsınız.
Yıllardır Eurovision şarkı yarışması kafamı kurcalayan bir problem oldu. Bu yıl Eurovision şarkı yarışmasında şahsen e, T R T bu görevi bana verirse en iyi bir şekilde temsil edip ve Türkiye birincilik tekrar getireceğime ben inanıyorum.
Sizin iddianız şu. İsminiz efendim neydi? Menderes Bey'di.
Menderes Koçak.
Evet. Menderes Koçak Afyon Sandıklılı iddia ediyor. Eurovision şarkı yarışmasına Türkiye'yi ben temsil edeyim. Birincilik garanti. Doğru mu?
Evet doğru bu.
Birinciliğiniz garanti.
Evet, birinciliğimiz Avrupa'da da garanti, Türkiye'de de, Türkiye finalinde de garanti. Bugüne kadar Eurovision şarkı yarışmasında e, Avrupa finallerinde hiçbir zaman yanılmadım. Ancak siyasi oylamalarla birincilik seçilirse ona bir şey demem ama bugüne kadar hangi ülkeyi e, gönlümden geçirdiysem o birinci olmuştur ve Avrupa standartlarına uygun bir şarkı hazırlamışımdır ve yüzde doksan dokuz birincilik umut ediyor ama
Sizin şu an hali hazırda Eurovision'da birinci olacağına inandığınız bir eseriniz var mı Menderes Bey?
var efendim, var.
Peki bizle paylaşmaya ne dersiniz?
Çok iyi derim.
Şu an şu dakika diyorum ben.
Olur, neden olmasın ki?
Efendim Eurovision şarkı yarışmasına katıldığında birinciliği banko garanti olan eser Sayın Menderes Koçak mıydı efendim?
Evet.
Sayın Menderes Koçak'tan dinliyoruz. Lütfen Eurovision'da birinci olacağımız eseri seslendirir misiniz Menderes Bey?
Evet. Evet. Bir akşam üzerin oldu sana, benimden vurulmuşa döndüm ben ya. Uyan Eminem uyan uyan sen, hasbinallah fe ni'mel vekil. Aa, aa, aa,
Aa, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Koştuğum efendim.
Eser müthiş, ben çarpıldım. Beynimden vurulmuşa döndüm. Mikrofonu size takdim edeceğim. Fakat siz de, sizin de malumunuz, Eurovision şarkı yarışmasında koreografisiz hiçbir şey olmaz.
Evet.
Siz bu muazzam sesinizle çıplak çıplak gidip söylediğiniz zaman Eurovision'da maalesef ve maalesef bizim hakkımızı yerler, puanlarımızı çalarlar. Biz bir e, şey hazırlayacağız. E, koreografi hazırlayacağız.
Evet.
Beni dansçı olarak alır mısınız yanınıza?
Vokal olarak.
Vokal de yaparım ben, dansçılık da yaparım.
Olur, neden olmasın?
Ne isterseniz yaparım Menderes abi.
Olur, neden olmasın ki?
Emredin. Beni yeter ki bu gruba alın. Ben de Kopenhag'a gitmek istiyorum. Eurovision'da şarkı söylemek istiyorum ya. Hay yaşa be Menderes abimden.
Teşekkür ederim.
Benim de Eurovision hayallerimi nihayet gerçekleştirebileceğim biri oldu sevgili seyircilerimiz. Onu da bulmak Sandıklı'da nasip oldu. Şimdi ben hemen arkadaşlar dur şunu bu kalsın, eseri söyleyeceksiniz siz.
İnşallah. Evet.
O aa kısmına gibi bayıldım ben, bayıldım. Onu şey yapacağız. Ee, beraber yapacağız. Gel canım gel. Her şey bak.
<laughs> Evet.
Menderes abi her şey doğal olacak.
Evet.
Avrupa'ya müzik. Gel biraderim.
Kıyafet. Hemen ambulansa vardım ben, bir solukta Afyon'a vardım madem. Uyan Eminem uyan, uyan sen, uyan güzel kızım uyan sen. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Ah, ah, doktorlar başında matem, subay ifademi aldı neden? Uyan Eminem uyan, uyan sen. Ah, ah, hasbinallah ve ni'mel vekil, Allah'ı vekil kıldım ben. Uyan Eminem uyan, uyan sen. Ah, ah, ah. Uyandın mutlu sona erdi hemen. Bütün çocuklara acil şifalar. Uyan Eminem uyan, uyan sen. Ah, ah.
Va.
Evet, bu eseri bayıldınız biliyorum, en az siz de benim kadar etkilendiniz. Hakikaten muazzam bir eser. Oryantalizm var efendim, pop var, rock var, heavy metal var. Daha ne ya, hip hop var, var oğlu var, her şey var yani. Affedersiniz, Eminem yapamaz yani bu eseri. Ben size söyleyeyim, yapamaz yani.
Şimdi şu an yani yaklaşık iki yüz eserim var bestede. Aranjör olmadığı nedeniyle piyasaya çıkaramadık. Ee, aranjörüm yok.
Aranjörünüz mü yok? Yani sen daha bir aranjörün parasını veremedin. Biz Eurovision'a nasıl gideceğiz?
Şimdi beyefendi on milyar lira, on lira gibi konuşuyor.
Abi bırak şimdi.
Şimdi yani Eurovision şarkı yarışmasında oldukça yani seçimlerde, hayır seçimlerde giydim kıyafetleri giyeceğim.
Sen Eurovision'a bizi nasıl götüreceksin? Evet, nasıl gideceğiz biz? Buyur, bu dayım nasıl gidecek?
Ee, beyaz kaşkolumu atacağım, anladın mı? Soyun meşhur ol demişler. Ben de parçayı çıkardım.
Soyun anam. Soyun anam, soyun iki gözüm. Bu, bu, bu soğukta pardösüyü çıkarmak meşhur olacağını zannediyorsan.
Şimdi beyefendi ben aynı zamanda tiyatro sanatçısıyım.
Buyurun beyefendim.
Sandıklı iki dönemdir tiyatro oynadım. Ondan geri iki dönem belediye başkanı adayı oldum. Bağımsız belediye başkanı.
Seçmediler mi?
Ee, maalesef önceki dönemde
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. O kadar söylüyorum. O kadar söylüyorum, yazıklar olsun. Menderes Bey gibi kaç oy aldınız efendim?
vallahi sıralamada altıncı oldum.
Kaç oy aldınız?
Ee, iki bin oy aldım.
iki bin oy.
Evet.
Fena değilmiş gene ya. on bin nüfuslu yerde iki bin oy. Oyların yüzde yirmisini al.
Hayır, on altı bin seçmen. on altı bin seçmen.
He. Yine oyların yüzde on iki buçuğunu almışsınız.
Evet öyle.
Seçimde ne dediniz konuşmada?
Vallahi genellikle kendi sesimden şarkılar söyledim.
Bütün hep böyle şarkıyla geçti.
Ee, ha evet.
Bir ilkbahar sabahı.
İşte bir şimdi, şimdi Şoray Bey.
O istiyorum. Merhaba. Beyefendi nasılsınız? Siz e, önceki dönem Sandıklı Belediye Başkan Adayı Sayın Menderes'i tanır mısınız?
Evet, tanırız.
Tanırsınız. Seçimlerde kendisini gezdirmişliğiniz var mı?
Evet.
Atla mı gezdirdiniz efendim?
Evet.
At sırtında seçim propagandası.
Evet. Evet.
Efendim bir seçim e, propagandasını canlandıracağız. Bu hadise Sandıklı'da cereyan etmiş. Bakın düşmeyin ekip. Daha Eurovision'a gideceğiz sizle.
İstersen sandıklı bir şarkı sözlerini söyleyebilirim şiir alda.
Emriniz olur, emriniz olur. Arabacı. Yavaş yavaş, yavaş yavaş arabacı.
Sandıklı'nın evleri, kınalıdır elleri, sandıklı'nın biberi, herkes sever güzeli. Aman aman sandıklı, kızların baldan tatlı. Aman aman sandıklı, İsa'nın baldan tatlı. P T T'nin karşısı, dere boyu çarşısı. Parkta gördüm seni, inan öldürdün beni.
Gel konvoy gel.
Aman aman sandıklı, kızların baldan tatlı. Kaplıcanın çamuru, severler salamuru. Kaplıcanın suyu, şifalıdır huyu. Aman aman sandıklı, kızların baldan tatlı.
Hadi bunu bir de şarkı gibi söyle.
Öyle mi? Peki.
Aman aman sandıklı.
Bir saniye. Hayır, maka şeysi bozuyorsun, makamını bozuyorsun.
Affedersin, özür dilerim. Eşekliğime verin.
Sandıklı'nın evleri, kınalıdır elleri. Sandıklı'nın biberi, herkes sever güzeli. Aman aman sandıklı, kızların baldan tatlı.
Aman sandıklı, kızlarından tatlı.
Aman aman sandıklı, İnsanın baldan tatlı, aman aman sandıklı, kızların baldan tatlı.
Aman aman sandıklı,
P T T'nin karşısı, dere boyu çarşısı. Parkta gördüm seni, inan öldürdün beni. Aman aman sandıklı, kızların baldan tatlı.
Aman aman sandıklı, insanın baldan tatlı.
Aman aman sandıklı, kızların baldan tatlı. Kaplıcanın çamuru, severe salamuru. Kaplıcanın suyu, şifalıdır huyu. Aman aman sandıklı, kızların baldan tatlı.
Aman aman sandıklı, insanın baldan tatlı.
Aman aman sandıklı, kızların baldan tatlı.
Aman sandıklı, insanın, insanın baldan tatlı.
Aman aman sandıklı, insan tatlı.
Sandıklı, Menderes baldan tatlı. Muazzam, muazzam, bayıldım.
Teşekkür ederim.
Bayıldım, bayıldım.
Evet.
E seçim konuşması yok mu? Bak bu kadar ahali toplanmış, kamera var.
Ee, seçim konusu say.
Sevgili vatandaşlarım diye bir başlayın bakalım.
İnşallah bir dahaki seçimlerde büyük başarı elde edeceğim tahmin ediyorum.
İnşallah gönlümüz sizinle.
Evet.
Benim oyum sizin.
İnşallah. İnşallah.
Benim oyum sizin.
Sizin oyun geçersiz olur.
Yaz, yaz ben sizi hiçbir partiye konduramıyorum. Bağımsız aday olmanızı istiyorum.
Evet, ben bağımsız ve tarafsız olur.
Bağımsız, bağımsız.
Evet, bağımsız ve tarafsız.
Mümkünse hiçbir partinin kapısından içeri girmeyiniz.
Hayır, tabii, tabii. Bir partiye dayanarak seçilmek istemiyorum. Yani tabii yakışmaz.
Asla. Size de yakışmaz zaten.
Bir sanatçıya yakışmaz.
Yakışmaz. Bir sanatçı, bir sanatçı bu kadar politik olmamalı.
Bağımsız ve bağımsız ve tarafsız olması şarttır şey.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
At biner misiniz Menderes Bey?
Vallahi binerim de binmesek daha iyi. Geçen seçimlerde binmeye kalktım, ayağım kırıla yazdı.
Ah! <laughs> Hoş bulduk.
At ürktü.
Demek kaba etinizi kıra kıra yazdınız.
Vallahi Allah sakladı yani.
Öyle öyle. Traktör kullanırsınız.
Tabii ehliyetim var.
Ehliyet kullanmıyor. Siz kullanabiliyor musunuz?
Hayır hayır tamam kullanıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz başka Menderes Bey? Geçiminizi neyle temin ediyorsunuz?
Şu anda serbest çalışıyorum yani. Ee, yazın Kaplıca'da bir şeyler satıyorum. Ee, kışın da bulunan bir, olan işlere gidiyoruz.
Ne, ne işler bunlar?
Ee, amelelik yapıyordum.
İnşallah, inşallah. Buyurun.
Hayır, amelelik yapıyordum. Amelelik yapıyordum.
Amelelik yapan sanatçı, amelelik yapan belediye başkan adayı. Bu değerli insana nasıl inşaatlarda nasıl kıyıyorlar?
Hayır şimdi. Şimdi hayır şöyle bir şey ki.
Bu pembe gömleğiyle size sıva mı yaptırıyorlar?
Ha İbrahim Tatlıses de inşaat sektöründen gelmiş bir kişidir yani.
Doğru, doğru, saygı duyarım. Saygı duyarım ayrı bir şey.
Hayır şimdi.
Fakat
Ya ilhamın nerede, nasıl kişiye geleceğini bilemezsin ki.
yani siz ilham ilham perisi gelsin diye mi inşaatlardasınız?
Tabii. Hayır, evet. Hayır o yüzden değil de geçim sağlamak için inşaatlardaydım.
Doğru.
Evet.
Şu şapkayı da bir atın da şöyle bir gö- görelim sizi.
Evet.
Hey hey hey. Hey hey. Ben efendim bu mümtaz şahsiyeti Sandıklı'nın yetiştirdiği ender değerlerden biri olan Menderes Bey'i kuvvetle alkışlamanızı istirham ediyorum. Sevgili bu, bu sizin hemşeriniz, sizin eser. Sağ olunuz, sağ olunuz, var olunuz.
Kararmadan, vaktimiz daralmadan hoş geldiniz. Ben Nazilli'den geliyorum. Sizin hoş geldiniz.
Vaktimiz daralmadan, ellerimiz soğumadan, suratlarımız donmadan hoş bulduk be dayım be.
Hoş bulduk. Sandıklı'nın gerisindedir yüksek Hisar Tepesi. İçinde gezer Külhan Bey'le Efes'i.
Hey hey!
Sandıklı'da gelir Şoray Bey'in sesi.
Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Eğilmesin.
Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Bence siz ne yapın edin, yolunuzu bir şekilde Sandıklı'ya düşürün.
Çevirin, düşürün.
Hatta kendinizi zorlayın Sandıklı'ya gelmek için. Kaplıcaya girmek istiyorsanız Hüdayi kaplıcaları var. Çamura girebilirsiniz. Alışveriş yapabilirsiniz. Memleketin en leziz sucuklarını, kaymaklarını, peynirlerini yiyebilirsiniz. Fakat moraliniz bozuksa yakın uzak demeyin, Sandıklı'ya gelin. Garanti veriyorum. Buradan moraliniz düzelmiş olarak gideceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.